Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. Yepyeni bir seriyle birlikteyiz. Adobe Animate iki bin yirmi bir serisi çekiyoruz. Bu hızlı bir başlangıç olacak. Çok tatlı bir video oldu. Neler göreceğiz? Şöyle bir yazayım. Adobe Animate nedir? Sonra Adobe Animate nedir? Bunun bir e, cevabını hemen vereyim. Geçmişte Flash vardı, onun yerin, onun devamı olarak geliyor. Karelerle animasyon yapmamıza olanak sağlayan Adobe programıdır. Animate'de genel hatlarını göreceğiz. Genel hatlarıyla Animate. Animate, anime etmek, animasyon yapmak. Şöyle bir geleyim. Neler mesela? Mesela araç çubuklarını göreceğiz. Araç çubuklarını. Bunlar içinde fırça, silgi, şekiller, kalem ve benzeri şeyleri kullanacağız. Ee, kova, seçim araçları, damlalık ve benzeri araçları kullanacağız. Sonra kare nedir? Sahne nedir? Sahne, arka planı ayarlama, animasyon hızı ayarlama, sahne boyutu ayarlama gibi özellikleri göreceğiz. Kare nedir? Anahtar kare nedir? Ne işe yarar? Anahtar kare nedir? Ne işe yarar? Bunları göreceğiz. Kare, kare animasyon yapacağız. Animasyon. Bu tarz şeyleri, özellikleri göreceğiz arkadaşlar. Ders sonunda neler yapabileceğiz onu da söyleyeyim. Şu geriye gelsin. Şunu biraz şöyle bir düzelteyim.
Kontrol A yapıp bir tık küçülteyim. Ders sonunda şu animasyonu yapacağız arkadaşlar. Bu yarım kalmış haliyle bir animasyon. Dersimizin iki saati geçmesini istemediğim için böyle bir seçenekte kaldım. Devamını da ikinci bir seri olarak götüreceğim. Ama mantığını anlattım. Hatta sizin tasarımınız biraz daha iyi ise bu anlattıklarımızla animasyonu siz bile tamamlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şöyle bir animasyonumuz olacak. Yukarıdan düşüp elleri, kolları, başı düşerken ona göre şekil alacak bir animasyon yaptıracağız. Bu ders sonunda bunu yaptırmış olacağız. Birkaç şey daha gör-, göreceğiz arkadaşlar. Onları da yazalım. Katman mantığı. Katman nedir? Katman adı. Zaman çizelgesi. Zaman çizelgesinde döngü. Ondan sonra şöyle bir gelip döngü ve döngü kaplaması. Döngü kaplaması. İngilizce animate görenler onion skin diye yazayım, hatırlayacaklardır. Bu, bu da nedir demesinler. Başka bir bakalım. Kütüphane. Kütüphane kullanımı.